Bir yanda sessiz dua, bir yanda şuh kahkaha. Bir yanda pula kulluk, diğer yanda Allah'a. Sanmam koca dünyada eşin bulunsun daha. Ey İstanbul, senin iki yüzün var. Bir yüzün gülüyorken, diğerinde hüznün var. Diğerinde hüznün var. İbadet sessiz sessiz, rezalet gümbürtülü. Çirkinliğin meydanda, güzelliğin örtülü. Sararken ufukları gurubun kızıl tülü. Gecelerin kim bilir ne günahlara gebe. Taksim'deki günaha, Eyüp'te büyük tövbe. Taksim'deki günaha, Eyüp'te, Eyüp'te büyük tövbe. Örf gelenek yerle bir ahalide, padişah mezarında ürperir lalelide. Hayal tacirlerine rağbet babı alide. Bu gidiş hayra değil, kalbine taze kan bul İstanbul. Karanlığa yüz çevir, güneşe dön be İstanbul. Karanlığa yüz çevir, artık, artık güneşe dön be İstanbul. Güneşe dön İstanbul. Ne yazık ki satılır olmuş insan maddeye. Koyun kasapta satılık, kadın ise düşmüş caddeye. Nasıl gelmez İstanbul hırstan çatlar hale. Her hale edasıyla İstanbul'un bir hoştur. Kadir de tam Müslüman, Noel ise, Noel ise tam bir sarhoştur. Tam bir sarhoştur. Ve işte ekonomin nasıl gelmiş bu hale? Bir yanda tefeciler, bir yanda Tahtakale. Pembe gözlükler ile bakamam ki ben istikbale. Söz senetmiş eskiden, şimdi senet hikaye. Dolandırma, aldatma olmuş ticari gaye. Ey İstanbul, ey İstanbul, ne olursun artık buna bir dur de. Ne olursun, ne olursun artık buna bir dur de.
İş yerinde yabancı kelimeye itibar. Kafeterya, butik, şarküteri bar. Beyoğlu'nda Türkçe yok, diğer bütün diller var. Rüzgar batıdan esmiş, Fatih'in ruhu kayıp. Ey İstanbul, ey İstanbul sana yeter bu ayıp. Ey İstanbul sana yeter bu ayıp. Fatih'in hatırına, Fatih'in hatırına artık durdur bunu. Fatih'in hatırına artık durdur bunu, durdur bunu. Ey zaman zalim zaman, geç saniye saniye. Teknikte ilerlerken manada çöküş niye? Çağırırken imana Fatih Süleymaniye. Çevir yüzünü çevir, pisten, kirden, çamurdan. Kıbleye dön İstanbul, feyzal ilahi nurdan. Kıbleye dön İstanbul, feyzal bu ilahi nurdan, bu ilahi nurdan. Karaköy'de günahlar sarılır kalın sise. Çan çalarken Taksim'in göbeğindeki kilisede. Ayasofya susuyor, bu ne garip is işe. İsyanın yeri yoktur, Eyüp sabra çağırır. İsyanın yeri yoktur, Eyüp sabra çağırır. Meşhur zincirli kuyu ise gel der kabre çağırır. Zincirli kuyu ise gel der kabre çağırır, kabre çağırır.